Selam arkadaşlar, yeni başlayan serisine tüm hızıyla devam ediyoruz. Ee, şu anda başlamak istediğim nokta burasıydı. Bir zaman saldırısı yapacağız. Yeni başlayanlar için, belki bilmeyenler için bu çok önemli. Çünkü zamanı çok iyi takip etmeniz gerekiyor. Zamanında e, orada olmanız gerekiyor. Öncesinde ya da sonrasında olmanız sizin için çok büyük kayıplara neden oluyor. O yüzden zamanı çok iyi takip etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bunun için ne yapmanız gerekiyor? Hemen şöyle söyleyeyim. Saldırı başlamadan önce şuraya tıklıyorsunuz. Yürüyen ordu diyorsunuz. Buradan hızlı bir şekilde saldırı ordunuzu ayarlayın arkadaşlar. Bu ile ilgili video da gelecek. Gördüğünüz gibi ben şu anda ayarladım. En iyi konuma getirdim şu anda. Ee, sonra ne yapacağız? Sonra bekleyeceğiz. Saldırı kim liderlik yapıyorsa onu bekleyeceğiz arkadaşlar. Video kayıtta şu anda hala. Bekliyoruz. Hala niye bekliyoruz anlamış değilim. iki, dört, altı, sekiz, dokuz kişi var. Yeterli sayı var aslında. <clears throat> Şimdi çıkacak yola. Bakın nasıl yapacağız arkadaşlar. Buna çok dikkat etmeniz gerekiyor. Yürüyüşünüzü çok iyi takip etmeniz gerekiyor. Çünkü e, yürüyüşü takip etmezseniz eğer, akıllı kalkanı alırsa kaleye karşı taraf saldırı düzenlediğiniz yer e, ve takip etmezseniz belki bazıları geri dönüş yapacak, bazıları yapmayacak. Yapmayanlar da bu tuzağa, kalkan tuzağına düşebilir arkadaşlar. Bu da çok büyük, çok riskli bir şey. E, onun için yürüyüşünüzü her zaman takip edin. Bunlar tabii farklı şey gösteriyor. Hani yürüyüşü göndermeden önce şey yapıyorlar. E, kalesini paylaşıyorlar. Ona göre e, hani yürüyüşü oradan takip edin diye şey yapıyor. Dakikamıza baktık. iki dakika arkadaşlar. Hemen yürüyüşümüzü gönderiyoruz. Gerçi zamanda biraz fark vardı. Muhabbete daldık öyle ama olsun. Yine de fazla gecikmiş sayılmayız. E, bu çok önemli arkadaşlar. Sekmeye tıklıyorsunuz. Mesela buradan takip edin. Atıyorum mesela altı yedi saniye kala şuraya ordu, saldırı ordusu göndere tıklayın. İçinizden yavaş yavaş aşağı doğru sayın. Mesela altı saniye öncesinde buraya tıkladınız. Seçtiğiniz orduyu seçiyorsunuz hemen. altı, altı saniye geriye doğru sayıyorsunuz. beş, dört, üç, iki, bir ve göndere basın. Çok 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 böyle belki kaçırsanız bile çok arada ufak saniyeler oynayacaktır arkadaşlar. Ee, dediğim gibi bu çok önemli çünkü e, zaman saldırısı aynı zamanda orada olmak en, en az kayıpla oradan çıkmak anlamına geliyor. Fazla takviye gelirse bile bunu çok rahat bir şekilde atlatabiliriz arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi dokuz kişi katılmış saldırıya. Ee, bu şekilde görüyorsunuz zaman farkını arkadaşlar. Dediğim gibi çok bir zaman farkı yok aslında arada. Ben muhabbete dalırken kaçırdım çünkü bir daha gözden geçirmek zorunda kaldım. Ee, yürüyüş süremi, o da çok önemli, ona çok dikkat edin. Ayarladığınız orduyu farklı bir ordu seçerseniz yürüyüş süreniz değişecektir arkadaşlar. O yüzden seçtiğiniz orduyu gönderdiğinize mutlaka çok dikkat edin. Bakalım karşı tarafa takviye gelecek mi? Yok, geleceğini sanmıyorum ben. <clears throat> Şu an arkadaşlar gördüğünüz gibi C on beşe çıktım. Bunu nasıl yaptım hızlı bir şekilde biliyor musunuz? Ee, bir tane paket aldım. Bir aldım dört, dört dolara bir paket aldım. Aldığım pakette direkt üst seviyeye çıkartabildim şeyi. Ee, bir saniye, hangisiydi o? Sanırım bu değildi. Aa, onu kullandık zaten direkt. Ee, böyle bir şey geliyor arkadaşlar. Ona tıkladığınız zaman hiç yükselme yapmadan direkt sizi bir üst seviye atıyor. Ee, bu da çok iyi oluyor arkadaşlar öyle olması. Çünkü niye öyle oldu? Mesela dört dolar para harcamadan yapacağız dedik ama dediğim gibi biraz içeriği hızlı tutmaya çalışıyorum. Çünkü belki benden önde çok önde giden yeni başlayanlar da vardır. Bunun için ona da dikkat ediyorum. Ee, şu anda fazla bir şey yok zaten burada. Saldırı yapanın aslında buraya şey de yoktu. Çünkü fazla askere de sahip değil. Ee, B P oranı da çok düşük zaten. Kaç yüz bin B P'si var. Gördüğünüz gibi saldırı bitti. Dediğim gibi takip etmek çok önemli arkadaşlar. Zaman saldırısı çok önemli. Mutlaka takip edin arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üç bin üç yüz elli tane öldürmüşüz. Şu anda bende mesela şey gözüküyor arkadaşlar. Şu çok fazla kayıp verdiğim gözüküyor ama bunun asıl nedeni bu arkadaşlar. Çünkü düşük seviyedeki asker gönderdiğim zaman <clears throat> otomatikman kaybım daha fazla oluyor. Gördüğünüz gibi T üçleri gönderdim ben. İsterseniz T üçler olduğu zaman da asker kaybı oluyor arkadaşlar. Diğer şekilde bakalım başka kim ne öldürmüş. Hızlı bir şekilde rapora bakalım. Ee, beş bin, gerçi bunu elli sekiz K göndermiş. elli sekiz bin arkadaşlar. Biz daha düşük gönderdik. Bakın biz otuz bin gönderdik toplam orduyu. Bizim ordumuz yok, pardon. Üstte kaldı bizimkisi. Ee, kırk yedi bin gönderdik. Tabi bu da büyük etki sağlıyor. Ee, bir de adamın gönderdiği de bakalım dur neredeydi o? Şu bizde şurada arkadaşlar gördüğünüz gibi gönderdiği de şu anda T yedi askerleri gönderdiği için fazla kill almış arkadaşlar. Bu şekilde gidiyor. Süvariyi geliştirip piyade saldırısı yaptığımız halde bile yine iyi kill aldık arkadaşlar bence. Bu da gördüğünüz gibi T altı yürüyüşü göndermiş. T altı T beş yürüyüşü. Bunlar çok önemli arkadaşlar. Dediğim gibi T üçler falan olduğu zaman sürekli kaybınız daha fazla oluyor. Ama biz yine piyade yapmaya devam edeceğiz tabi. Ödülümüzü alalım. Ne yaptık ona devam edelim arkadaşlar. Ee, belki biz bu arada bir zaman saldırısı daha gelir. Ona da yine eşlik ederiz. Şu anda gördüğünüz gibi T, e, C on beşi bastık arkadaşlar. Dediğim gibi o paket alıp direkt yükselttim. E, yıldız harabeleri açıldı arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi toplama yapıyorum ama birinci seviyede yapıyorum tabi. Buna bir saldırı düzenleyerek eğer bunu yok edebilirsek, e, bir ileri düzeye gidebiliriz. İkinci seviyeye çıkabiliriz. Ama bunun için de gördüğünüz gibi muhafız gücü bunun çok yüksek arkadaşlar. Bunu yenebileceğimi sanmıyorum bu yürüyüşte. Çünkü yürüyüşümüz düşük bizim. E, birinci seviyede şu anda kalacağız ama bir deneyebiliriz saldırıyı aslında. Bakalım bunlar <clears throat> Yürüyüşü gönderecek yine. Şuna yapacaklar yürüyüşü. Bir de hedef de çok önemli beyler. Buna mutlaka çok dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü e, yürüyen ordu yine birde kalsın bu şekilde. Şu şekilde gönderelim yine. Hatta şu T birleri, T ikileri de gönderelim. Şunları da gönderelim de aradan. Bunlar da çıksın, biraz temizlensin. Çünkü e, boşu boşuna fazla yer kaplayacak. Yer kapladığı için de bir saldırı aldığınız zaman onun için otomatikman hastaneniz çok dolduğu zaman ne olacak? E, üst seviyedeki, daha üst seviyedeki askerlerimiz ölecek. Onun için e, en iyisi şey yapmak. E, beş elli yedi idi zamanımız. Dediğim gibi hedefe çok dikkat edin. Yanlış hedefe sakın göndermeyin. Bir daha bakayım. Tıklayayım. Gördüğünüz gibi süre zaten altta yazıyor beş elli yedi. <clears throat> Bakalım en yüksek kimde varmış? En yüksek yürüyüş şu anda benim herhalde. Ben gideceğim. Ee, yürüyüşü gönderdikten sonra zaten o uzun sürdüğü için şey yapacağız arkadaşlar. Videoyu geri kalenin içine gelip oradan devam edeceğiz anlatmaya, konuşmaya. Ee, gördüğünüz gibi bir tane de mor ekipman vardı arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi o küçük paketi aldım. Direkt C on beşe yükselttim hemen. Ya zaten dediğim gibi size kaynak maynak sunmuyor. Bir ekstra özellik gelmiş. Mesela ona bastığınız zaman sizi direkt bir üst seviyeye atıyor. Ama tabii C on beşten C on altıya değil de C on beşin altındaki bir kaleden bir üst kaleye atıyorum. C on üçseniz C on dörde atıyor. C on dörtseniz C on beşe atıyor arkadaşlar. O şekilde gidiyor. Şimdi bize kalemizi paylaşmamızı istiyor. Kalemizi paylaşalım. Burada olduğunu bilsin. Çünkü bunlar da böyle yürüyüş şey yapıyor. Ee, şuradan hatta yazayım. Info yazayım. Yani beş sekunda içinde gideceğiz hemen. Ve hemen saldırımızı gönderelim. Gönderdik gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi onlar da saldırıya katılacak. Ee, ne anlatıyordum ben? Heh. Yıldız harabeleri açıldı arkadaşlar. Burada şu anda toplama yapıyoruz gördüğünüz gibi. Buna bir saldırı düzenleyelim. Bir bakalım arkadaşlar. Ee, bunu halt edebilecek miyiz? Onu bir deneyelim. Ne yapalım? Şunu çekelim. Şuradan bir koyalım. Ee, hatta şunu biraz daha azaltalım şöyle. Şunu max'a çekelim. Şunu maksimuma çekelim. Şu şekilde bir bakalım.
Bir tık döndürürüm. Dediğim gibi onun muhafız gücü çok yüksek. Bizi gördüğünüz gibi bu şekilde yenebileceğimizi sanmıyorum ama yine de bir deneyelim. Yok. Bunu biraz yükseltme askeri. Ana gerçeği yendik gördüğünüz. <laughs> My God, inanmıyorum. Gerçekten bu arkadaşlar çok şey oldu. Ee, muhafız gücüne bakın. Biraz önceki de bayağı yüksekti ama yendik. Bir de şunu deneyelim bir daha. Sonra da direkt yürüyüşümüze geri dönelim. Yürüyüşümüzü takip edelim. Şunları hemen maksimuma çekelim. Ya bu biraz da tabii sıkıntı olacak. Yenebileceğimizi sanmıyorum da yine deneyelim ama. Denemekte yine fayda var. Gönderelim bakalım ne olacak. Yükseltelim hemen. Ee, yok bunu yenemedik ama olsun, en azından ikinci seviyeye geçebildik arkadaşlar. O bizim için güzel oldu. Maalesef bunu geçemedik. Sıkıntı yok. E, ne yapalım hemen direkt. Oy, burada da savaş da varmış ha. Burayı direkt saldıracağız arkadaşlar şimdi oraya. Bir yürüyüşümüze bakalım. Niye geri döndü bunlar? Kalkana mı aldı? Evet, kalkan almış. Direkt geri döndürelim. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Geri yıldız harabelerin içine giriyoruz. Hatta şuradan ödülümüz var herhalde. Şu ödülümüzü alalım. Şunu da toplayalım. Güzel oldu. Ee, ikinci seviye bakalım şimdi. Burada nereye saldırabiliriz? Nereye saldırabiliriz? altmış sekiz bu biraz yüksek. Savaş gücüne sahip. Ee, elli üç K yüz elli, hmm, bu da biraz sıkıntılı olabilir. Bakalım. Şimdi önemli olan bizim için şey arkadaşlar. Burada yağma yapmamız bizim için çok önemli olacak. Çünkü e, aslında bunlar hepsi bizim diyardaki insanlar, biliyor musunuz arkadaşlar? Buraya bence saldırmamıza gerek yok. Biz hemen direkt şey yapalım. Eee, boş madenlere direkt girelim arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi bunların hepsi bizim ittifak, yani bizim bölgedeki arkadaşlar, insanlar. Yani bunlara saldırmak olmaz. Başka bölgedeki olsaydı onlara saldıracaktık arkadaşlar. Ama bunlar olduğu için bunlara gerek yok. Ee, direkt şuraya geleyim hemen. Şuraya da hemen işgal edelim arkadaşlar. Bu şekilde ne yapalım? Bu burada kalsın. Bir tane süvari şeyi koyalım. Buraya bir tane şundan koyalım. Ee, şunu biraz azaltalım. Maksimum şunu koyalım. Şunu koyalım. Bu şekilde işgal edelim arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi işgal ettik. Niye buraya geldik? Çünkü burada biraz daha üretim gördüğünüz gibi beş arkadaşlar. Seviye yürüdüğü zaman, yani seviye arttığı zaman daha fazla üretim alabiliyorsunuz. Daha fazla yıldız kaynağı parçasına sahip olabiliyorsunuz. O yüzden bu çok önemli. Dediğim gibi yürüyüşleri takip etmek de çok önemli arkadaşlar. Bakın biraz önce takip etmeseydik boşu boşuna çok kayıp verecektik. O yüzden yürüyüşlerinizi her zaman takip edin. Mutlaka unutmayın yürüyüşlerini. Özellikle zaman yürüyüşleri, hız, hız vuruşları olsun. Bunlar çok önemli şeyler arkadaşlar. Bunları mutlaka gözden kaçırmamanız gerekiyor. Tekrar söylüyorum. Burada ne varmış? Süvari saldırısı, melek saldırısı, süvari sağlığı, süvariler için hasarı azaltma. Bunu da yükselteceğiz arkadaşlar. Başlangıçta dediğim gibi zaten süvari üstüne gideceğiz, şey üstüne gideceğiz. Ama şu anda ne yapıyoruz? Saldırılarda gördüğünüz gibi liderlik sadece şey istiyor, piyade istiyor. Onun için piyadeye doğru gideceğiz sadece. Ee, dediğim gibi yeni süvarileri genişleteceğiz. Amacımıza zaten kombinde, okçu kombininde zaten otuzdan sonrası da otuz beşten sonra otuz beş ve otuz beşten sonrası da hep şeylerle dolu arkadaşlar. Süvariyle doğru. Zaten kombinasyonlar hep böyle. Ee, bakın şöyle göstereyim size. Bunları görmüştük, gördüğünüz gibi burada mesela okçu saldırısıyla meleklerin saldırısı var. Onun bir altındakine bakalım hemen. Gördüğünüz gibi okçu saldırısı, süvari saldırı, bunlar çok önemli arkadaşlar. Ama tabii süvariye en büyük gücü katan biliyorsunuz mıstık. Mıstık olmadan e, süvariyi kullanmak için bayağı bir teknolojiyi geliştirmemiz gerekiyor. Onun haricinde devasa heykel, deve, devasa heykel olsun. <laughs> Dilim dönmedi. Ee, ondan sonra mesela buluntular olsun. Bunları da çok iyi yükseltmemiz gerekiyor ki süvariyi kullanabilelim. Ee, ki zaten böyle bir şey yapsak bile dediğim gibi e, hız vuruşlarında, toplu vuruşlarda hepsinde şey oluyor. Ee, zaman saldırısında ya da diğerlerinde her zaman piyade kullanılıyor. Bunun için de e, buna ne buna şey göndermek istiyor ki? Çok düşük B P'si var bunun. Savaş gücü bile yok. Askeri bile yoktur sanmıyorum bunun içinde. Ee, saldırılarda piyade kullanıldığı için sürekli piyade olmasını istiyorlar. Ee, onun için şey yapacağız. Bakın, bakın bu arada ne yaptık biliyor musunuz arkadaşlar? Gördüğünüz gibi canavarı şu anda becerisini yükseltiyoruz arkadaşlar. Şu anda e, dokuza çıkıyor. dokuzdan sonra ona çıkartacağız. Ondan sonra ne yapacağız? Bir tane canavar becerisi de aktif edeceğiz. Ee, tabii ilk başta hangisine sahip olursak onu kullanacağız. Sonradan ordu büyütme geldiği zaman ordu büyütmeyi kullanacağız arkadaşlar. O şekilde yapacağız. Ee, onun haricinde ne yaptık? Ha, sunakları burada buluntuları gördüğünüz gibi bunu çıkarttık. Şu anda bunu aktif ettim, kullanıyorum. Bunu on beşe çevirdik arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bu da bizim için iyi oldu tabi. Ee, başka ne yapacağız? Başka buradan devam edeceğiz. Süvari sağlığını falan yapab-, e, piyade savunmasını falan yapabiliriz şeyini. Çünkü dediğim gibi liderlik şey istiyor. Ee, onu istediği için mecbur ondan kullanmak zorundayız. Bunlar tabi bayağı bir üst düzey şeyler istiyor.
Şuna tıklayalım bakalım hemen. Şunu kullanalım hızlı bir şekilde. Şunu kullanalım. Ne yapalım? Bunu araştırmaya devam edelim. Dediğim gibi bu teknolojiler çok önemli. Sağlık ve saldırı çok önemli. Bunları mutlaka yapın. Bunları mutlaka eksik bırakmayın. Ee, onun haricinde söylemem gereken başka bir şey yok arkadaşlar. Ha, dediğim gibi video tam hızla devam ediyor. Gördüğünüz gibi C on altıya doğru hızla ilerliyoruz. C on altıya çıkmak için zaten kale duvarını başlattım şu anda ama biraz daha zaman isteyecek. Belki iki üç gün ara ver-, yani iki gün falan ara verebiliriz. iki üç gün sürebilir yükselmeler. Yani çünkü, e, dediğim gibi şu anda kale duvarını on dörde yükseltiyor, sonra o bir de on beşe yükselteceğiz. on beşe yükselttikten sonra, e, C on altıya başlayacağız. C on altıya başladıktan sonra da ne yapacağım? Direkt kışta yükseltmeye başlayacağım arkadaşlar. on beşinci seviye direkt bunu çekeceğim. Ki direkt C on altı olduktan sonra bir kışta hemen C on altı yapıp şey yapalım. Bunları saldırmış buraya. Biz de mi katılsak? Buna bakalım hemen. beş elli sekiz kaç yok. Bunları çıkmış, önden çıkmış. Zaten buna saldırmaya da gerek yok. Dediğim gibi çünkü çok düşük B P'si var bunun. altmış iki bin B P'si var. Yani altmış iki bin savaş gücü. Bunun zaten teknolojisi, bina yükseltmeleri derken için asker olacağını bile sanmıyorum. Ee, videoyu burada sonlandıracağım arkadaşlar. Hatta sonlandırmadan önce kaç dakika olmuş bakalım. on yedi dakika olmuş. Ee, sonlandırayım aslında burada. Şunları da alalım hemen. Bakın gördüğünüz gibi seviye yükseldiği zaman dediğim gibi bunlar da, e, özellikler de yükseliyor. Bunlar da çok önemli şeyler arkadaşlar. Bunları da sürekli alın, yükseltin. Bu görevleri de yapın. E, güzel puan kazanın. Kalenizi hızlı bir şekilde yukarı çıkartın. Gördüğünüz gibi bunları da yükselttik arkadaşlar. Ee, ya da şuradan bir tane şey atalım. Bir maç atalım buradan. Maçtan sonra da hemen son, sonlandırırız. Zaten bu da şey için geliyor zaten, tanıtım şeyi. Hain insan ya. Ee, bu ne oldu şimdi tam olarak? Aa, şey kazandın gösteriyor zaten. Direkt oradan saldırdığın zaman otomatikman onu da kazandı gösteriyor. Ee, tabii bu tanıtım için yapılan bir şey. Şuradan bir meydan okuma yapalım şimdi. Ne yapalım, hemen sağa doğru direkt e, bir yürüyüşle direkt buraya alalım. Diğer yürüyüş tak şeyde kalsın arkadaşlar. Savunmada kalsın. O diğerini sonradan kullanacağız. Şuradan direkt hemen şuna yürüyelim.
Buradan hemen direkt şöyle yürüyelim buraya. Takviye dağıtalım. Şuna da şuraya yürüyelim. Şu şekilde bir yürüyüş atalım buraya da. yüzde yetmiş beşi geri çekmeye gerek var mı? Var. Şey geldi, bir saldırı geldi şuraya. Şuraya da bir saldırı gönderelim biz. Hemen bir yüzde yüz takviyemizi şuraya çekelim yine. Şuraya atalım bir yüzde yüz daha. Ha, şu anda yüz yirmi maksimum gözüküyor arkadaşlar. Onun için şey yapmamız gerekiyor tabi. Şuraya da hemen bir daha şey yapalım. Bir saldırı da buraya geldi. Şöyle takviyeli şekilde oynayalım. Şu anda yükseltme yapmayacağım çünkü bir saldırı daha gelecek dedim ve geldi gördüğünüz gibi. Ve de iyi bir saldırı geliyor. Bayağı bir kalabalık geliyor. Umarım bunu zapt edebiliriz. Edemezsek çünkü he, tuttuk onu, o güzel oldu. Şimdi buraya bir saldırı geldi. Buraya da alalım hemen. Şu anda aslında şeyleri düşük. Oraya alabiliriz. Şuraya alalım diyecektim. Buraya bir saldırı daha geldi. Bölelim neyse orduyu. Bir kısmını oraya alalım. Bir kısmını oraya alalım. O orayı tutmamız da güzel oldu. Çünkü saldırı geldiği zaman en azından orada savunma yapabileceğiz. Tekrar öne doğru, ön hatlara doğru yürüyelim arkadaşlar. Savunmayı yükseltelim orada. Gördüğünüz gibi kazandık. Basit oldu bu da. Dediğim gibi bu etaplar zaten basit etaplar. Ee, sonrasında daha zorlar da gelecek arkadaşlar. Videoyu burada sonlandıralım. Ee, dediğim gibi daha yeni yeni seriler de gelmeye devam edecek arkadaşlar. Ee, devamı gelecek videonun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.